Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıfların fen bilimlerinin deneme sınavının çözümünü yapacağız. Birinci soruya bakalım. Doğal gaz zehirlenmelerine karşı aşağıdaki tedbirlerden hangisinin alınması gerekir demiş. Odaya hava akımını engellemek, lodos esen günlerde doğal gaz kullanmamak, doğal gazı kaliteli seçmek, oda içerisine gaz sensörü taktırmak demiş. Buraya baktığımızda arkadaşlar doğru cevabımız ne olacaktır? Deniz ışıkı olacaktır. Oda içerisine gaz sensörü taktırmak olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen özelliklerinden hangisi yenilemez enerji kaynaklarının özelliklerinden birisidir? Arkadaşlar yenilemez dediğimizde aklımıza ne gelecekti? Yakıtlarımız gelecekti. Kömür, linyit, odun, doğalgaz değil mi? Bunlar benim yenilemez enerji kaynaklarım. Bunlar uzun sürede oluşur, kısa sürede oluşmazdı. Kullanım sonucu bitebilir. Tabii ki de bitebilir. Tekrar kullanabilir. Hayır, tekrar kullanılamaz. Çevreye zarar vermez demiş. Aksine çevreye zarar verir. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yakıtlar için e, yanlış bir bilgidir? Bunlara dikkat ediyoruz. Doğru mu, yanlış mı, hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur? Bu tarz sorulara dikkat edelim. Evet, diyor ki bana hava kirliliğinin azalması için yenilenebilir enerji kullanılmalıdır. Yenilenebilir enerji kaynaklarım neydi benim? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, hidroelektrik enerjisi yenilenebilir enerji kaynaklarımdı. O yüzden Adana şıkkı doğrudur. Uranyum ve plütonyum nükleer yakıtlardır. Doğrudur. Yakıtlar sadece ısınma amacı ile kullanılır. Hayır. Sadece dediği için arkadaşlar bu yanlıştır. Dünya üzerinde yakıtlar hızla tükenmektedir. Tabii ki de öyle. Yakıtlar çünkü tükenebilir, bitebilir olan e, şeylerdi. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacak. Yani yanlışı bize sorduğu için, yanlış dediği için bu yanlış kabul ediyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Duyu organları hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Duyu organları beş tanedir. Doğrudur. Deri vücut sıcaklığının ayarlanmasına görev alır. Doğrudur arkadaşlar. Burun dil ile beraber tat almada görevlidir. Kesinlikle doğrudur. Zaten eğer burnumuzu kapatıp bir şeyler yediğimizde onun tadını ne yapamıyoruz arkadaşlar? Alamıyoruz. Yani burun ile dil beraber çalışıyorlar. Dilin ucu sadece tatlı tadı algılar. Şimdi arkadaşlar dilin kısımlarına baktığımızda evet uç kısımda ne oluyor? Tatlıyı algılıyor ama şöyle düşünmeyin. Sadece demiş. Sadece dediği için kabul etmiyorum. Çünkü dilim, dilimin ucu acıyı da algılar, ekşiyi de algılar, tuzluyu da algılar. Öyle değil mi? Ama buradaki tatlıyı algılama reseptörleri daha da fazladır. O yüzden tatlıyı ön dilim daha iyi algılar ama <clears throat> geriye kalan bütün tatları da algılar arkadaşlar. Sadece dediği için yanlıştır. Yani siz acı yediğinizde dilinizin ucu yanmıyor mu? Yanıyor değil mi? O zaman sadece tatlıyı algılamıyormuş. Cevabımız Denizli'dir. Gelelim beşinci sorumuza. Kulak sağlığını korumak için hangisini yapması gerekir diyor. Kirli sularda yüzülmelidir. Tabii ki de hayır. Kulağımızı kulak çöpleriyle temizlenmelidir. Hayır. <clears throat> Yüksek sesle müzik dinlenmelidir. Hayır, kulağımızı soğuktan korumalıyız değil mi? Kulak sağlığımız için arkadaşlar. Kulak çöpleri ile yani çok çok dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunun içerisinde Denizli şıkkını doğru kabul ediyoruz. Göz merceği hangi e, tabakada bulunur demiş. Hemen baktığımızda göz merceği arkadaşlar hangi tabakada bulunurdu? İkinci kısım yani damar tabakanın içerisinde bulunurdu. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Gözün içinde cismin net görüntüsünün oluştuğu yere ne denir demişiz. Arkadaşlar net görüntüm nerede oluşuyordu? Sarı benekte oluşuyordu. Sert tabaka değil, kör noktada zaten benim görüntümün oluşmadığı yerdi. Cevabımız Ceyhan'dır. Gelelim buraya. Gözün dış etkilerden korunmasını sağlayan yapı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben gözü dıştan içe doğru sıraladığımda ilk önce ne olacaktır? Sert tabaka olacaktır. Daha sonra damar tabaka olacaktır ve ne olacaktır? Ağ tabakası olmuş olacaktır. O zaman gözün dış etkenlerden korumasını sağlayan yapı nedir arkadaşlar? Sert tabaka olmuş olacaktır. dokuz. Kulağının yapısında hangisi işitmede görev almaz demiş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ben işitme, işitmeyi sıraladığımda arkadaşlar ne oluyor, ne oluyordu? Kulak kepçesi, kulak yolu, daha sonra kulak zarı, kulak zarı titreşimleri çekiç, örs, üzengi kemiklerini veriyordu. Oradan oval pencereye yolluyorduk değil mi arkadaşlar? Peki A tabakada bulunan yarım daire kanalları arkadaşlar <clears throat> bize neyi sağlardı? Arkadaşlar yarım daire kanallarının işitme ile bir görevi yoktu. O ne yapıyordu? Bizim vücudumuzun dengesini sağlıyordu. Tıpkı östaki borusunun da işitmede görevi yoktur arkadaşlar. Östaki borusu ile yarım daire kanallarının işitmede görev almaz. Bunu sorarlar. Bunları bilelim. onuncu sorumuz son soru. Kulağımızda bulunan beyincikle beraber vücudumuzun dengesini sağlayan yapı hangisidir diye sormuş. Az önce zaten cevabını verdik. Neydi arkadaşlar? Yarım daire kanalları benim beyincikle beraber vücudumun dengesini sağlardı.